Tarantino yapımı aşırı şiddet, aksiyon, intikam ve aşk içeren bu kanlı yolculukta Alman ödül avcısı Doktor Schultz, köle olan Django ile ödül avcılığına başlar. Ama asıl hedefi köle olan karısı Broomhilda'yı kurtarmak ve özgürlüklerine ulaşmaktır. Yapım bizi western girişiyle karşılar. Müziğiyle, sarı atmosferiyle, atlı beyazlar ve onların hükmettiği siyahi köleleri gösterir.
Özellikle Doktor Schultz'un Amerika'nın güneyinde dolaşıp köle karşıtı olmasına rağmen kendi içindeki iyilikle savaşıp bu kadar güzel bir şekilde rol yapması izleyiciyi cezbediciydi. En sonunda içindeki iyilik üstün geldi ve bence filmin en kırıcı anı da buydu. Bir başka kırıcı anı da Django'nun kendi ırkına karısını kurtarmak için büründüğü rolde acımasızca davranmasıydı. Siz olsanız elli yıl boyunca efendisinin sakalını kesip onu öldürmeyi düşünmeyen, yani köleliğin kölesi olmuş ırkınızı mı yoksa karınızı mı seçerdiniz?
Tabi hangi seçeneği seçerseniz seçin siyahiler için özgürlük fitilini ateşleyecek. Bunu Django kaçarken kafesteki kölelerin ona umut dolu bakışlarından ve son sahnede Steven dışındaki siyahileri serbest bırakmasından anlıyoruz. Ayrıca Schultz'un Django'ya dostane yaklaşımı ve onu köle olarak görmemesi, Django'nun da beyaz herifleri öldürüyorsun üstüne bir de para veriyorlar bunun sevilmeyecek neyi var diyerek ayak uydurması, verilen görevleri soğukkanlılıkla yapması ikilinin uyumunu gözler önüne seriyor.
Ek olarak filmin en çok konuşulan sahnesi olan DiCaprio'nun eli kanamasına rağmen sahneye devam etmesi, diğerlerinin de gerçek tepkilerine şahit olmak çok etkileyiciydi.
Ve DiCaprio'nun kölesinin kafatasını saklayıp üzerinde kölelik bunların kafatasına işlemiş diye ırkçılığı bu denli somutlaştırıp bize anlatması da yine çok çarpıcı sahnelerden biriydi.